Her ameliyattan sonra ödem oluyor. Ödemle ilgili olarak sizin yapmanız gerekenleri anlattım. Onu izleyebilirsiniz yine YouTube videolarında. Onun dışında biz neler yapıyoruz? Ameliyattan sonra özellikle büyük ameliyatlar, liposuction gibi, vücut liposuction'ı gibi masaj öneriyoruz. Kliniğimizde lenfatik drenaj yapan bir cihazımız var. Haftanın 2 günü mutlaka kliniğimize alıyoruz hastalarımızı ve burada lenfatik drenaj masajı uyguluyoruz. Hem cihazla hem manuel olarak elle uygulama yapıyoruz. Bunlar haricinde eğer çok fazla ödem varsa steroid tedavisi uygulamalarımız oluyor klinikte yine ya da diüretik dediğimiz su atmanıza, inflamasyonu hızla azaltmamıza yardımcı olan uygulamalarımız oluyor. Özellikle yüzle ilgili ameliyatlar ya da uygulamalar, bu dolgu olabilir, mezoterapi olabilir, ip askı uygulamaları olabilir, liposuction olabilir özellikle gıdı bölgesi gibi. Yüzle göz cerrahisi, lip lift olabilir. Onlarda da özellikle yüz için uygulayabileceğimiz küçük alanlarda Ödegulart dediğimiz kurşun su uygulamaları var. Yine bunlarla ilgili olarak da sizi bilgilendiriyoruz. Yani ödemi çözmek için türlü tedaviler var. Çünkü ödem bizim için neden önemli? Yara iyileşmesini bozuyor. Dikişlerimizin aralığını artırdığı için o ödem yara iyileşmesini bozuyor. Aynı zamanda iz kalmasına neden oluyor. O yüzden bunların hepsi için ödemi çözmemiz gerekiyor. Bizim en büyük düşmanlarımızdan bir tanesi. O yüzden ödemle savaşmak birlikte yapabileceğimiz, hastamızla kendimiz arasında, doktorumuz arasında birlikte karar verebileceğiniz bir şey, bir sürü uygulama var. Bunlarla ilgili ayrıntılı bilgiler için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.